Ve Turya'nın dokunuşuyla maç başlayacak Santra'dan. İki takıma da başarılar diliyorum. Evet, maç başladı. E, top şu an Siege'e geldi. Siege orada Lifty ile Esto yan yanaydı. Siege'e kadar geri so sekti top. E, Turya'da şu an Turya sektirdi. Esto alttan pas istedi. Esto yardıma geldi Turya'ya. Top Mayo'ya kadar geldi. Mayo orada bir kaydı ama tökezledi ayağı. Ama sonradan devam ediyor. Evet, şu an top Limao'da. E, Anubis ekibi hata atmak için hazırlık yapıyor şu an itibariyle. Limao ileriye doğru taşıdı topu Turya'da. Turya Lifty'den sıyrılmaya çalıştı ama e, karşılıklı top kayıpları orada geliyor. Lifty şu an köşede. Turya yanında Lifty'nin açtığı top içeride. Limao buluşamadı. E, diğer köşede Limao topu karşılamıştı. Karşılamıştı. Siege'de başlayan bir atak. Esto önüne alamadı. Lifty çok güzel sıyrılmaya çalıştı. Limao'nun golüyle gol geldi şu an. Limao attı. Bir anda e, golle buluştu Limao. bir sıfır öne geçiyor Anubis ekibi. E, yaşlılar karşısında bir anda orayı deldiler ve golü attılar. Limao'nun e, golü tabii ki gol Limao'ya yazıldı. Evet, maç tekrar başladı bu arada e, dokunuşta. Şu an e, yaşlılar ekibi atak tazelemeye çalışıyor köşeden Turya'yla. Lifty Turya'yı karşıladı orada. Mayo ileri attı. Limao Siege'den sıyrılabilecek mi? Siege kademeyi de hata yapmıyor. Lifty şu an onu sıkıştırmaya geldi. Siege köşeye indi Lifty ile. Turya hemen e, Siege'de yer değiştirdi köşede. Limao, Lifty köşedeler. Limao arkada pas bekliyor. Lifty'den aldı pası. Tekrar paslaştı Lifty ile. Orada Lifty Limao paslaşmasını izledik. Evet, e, şu an Lifty tekrar Limao'ya döndü. Limao içeri attı ama Mayo orada değildi. Biraz gerideydi. Siege topu çekmeye çalışıyor. Lifty karşıladı onu. Mayo duvarda sektirdi. E, Lifty'ye aktardı topu. Lifty duvarda sektiriyor şu an. Limao hemen yardıma geldi. Dışarıya doğru açtı topu. Mayo orada e, kademede belki bir, bir anlık bir hatada top Esto ile buluşabilirdi. Evet, e, şu an tekrar Anubis ekibi atak tazelemeye çalışırken topu kaptırıp geri kazandılar. Top Limao'da şu an. Limao e, bir duraksadı. Boşta olan bir arkadaşını aradı. Mayo ile bulaştırdı. Lifty şu an e, birebir de kaldı Turya ile. Turya hata yapmıyor orada. Evet, C H karşıladı Lifty'yi. Anubis ekibinin baskılı oyununu izliyoruz. Son iki dakikanın ardından bir tusuyla uzaklaştırdı yaşlılar o topu. Ama tekrar Anubis aldı. Limao, Limao şu ve gol! Mükemmel bir gol daha geliyor. Limao atıyor, uzak köşede C H'i avlamayı başarıyor. iki sıfırlık üstünlüğü var Anubis'in şu an. Ee, yaşlılar karşısında. Limao tekrar vuruşunu yaptı. C H'de top. C H köşede bu sefer hata yapmadı. Ee, Limao ile Lifty'nin paslaşmasını izledik. Lifty Limao'dan topu aldı. Ee, Limao geriye döndü Mayo'ya. Evet, e, Mayo şu an sektirdi duvarda bir kez. Limao, Limao Lifty.
Önünü alabilse belki de golle buluşacak. Üçüncü golü atacaktı. Ama önüne alamadı topu. T H Turya topu uzaklaştırmayı başardılar. Turya topu en ileriye kadar taşıdı. Top Anubis'te şu an. Anubis paslaşıyor. Kendi yarı sahasında derken çıktılar. Ee, yaşlıların sahasındalar şu an ama yaşlılar hata yapmıyor. Ee, Anubis geriye dönmek zorunda kaldı. Mayo'nun aradan yolladığı top Siege'e kadar geldi. Evet. Bu iki takımın ligde oynadığı e, maçta altı üç Anubis üstünlüğüyle tamamlanmıştı derken Estocolm'a geliyor. Estocolm'a vuruyor, iki bir oluyor. Esto vurdu, iki bir oldu. Affetmiyorlar bu hatayı. Esto'nun golüyle farkı bire indiriyor yaşlılar ekibi. Evet, Anubis tekrar e, başlattı maçı. Bir e, üçgen paslaşması görüyoruz orada. Güzel paslaşarak onların yarı sahasına yerleştiler. Şu an Limao aradan gönderirse tehlikeli olabilirdi ama C H hata yapmıyor orada. iki birlik Anubis üstünlüğü devam ediyor. Az önce söylediğim gibi e, bu maçın e, sezondaki ilk maçını da e, Anubis ekibi altı üç kazanmıştı. E, şimdi ise iki birlik üstünlükleri devam ediyor. Dakika dörde girerken Esto çok güzel çekti ama önüne alamadı. Esto şu an köşede Lifty ile beraber. Esto Turya içeride top bekliyor. Geriye döndüler. E, Siege'in yine attı o köşeye topu. Evet. Şu an Turya diğer köşeydi şimdi Turya'nın topu direkten dönüyor. Turya direkten döndü. Beraberliği sağlayabilecek golü atamadı. Esto! Esto'nun vuruşta Mayo'da kalıyor. Güzel çizgide güzel bir organizasyon yaptılar orada ama golle yine buluşamadılar. Ben de notlarımı alayım şuraya. Yaşlılar. Evet. Ee, Esto e, şu an köşede. Lima'da kaldı top. Lifty ile beraber ileriye açılmak isteyebilirler. Geri pas yaparak e, defansı da oyuna katmak istiyor Lifty. Mayo da oyuna dahil olsun diye. Sanırım derken güzel bir atak başlangıcı. Lima orada Siege yanında. Siege orada imkan vermedi Lima'ya. E, Lifty, Lifty çekti. Lima aldı önüne Lima Turya. Bu sefer de Turya hata yapmadı. İki tehlikeli pozisyon yakaladı Anubis ama e, Turya ve Siege'in e, bir pozisyon yakaladı bu arada yaşlılar ama e, başarısızdı. Turya ve Siege'in e, tecrübesine e, güvenerek e, pozisyonu uzaklaştırmayı başarabildiler. Evet. Şu an e, tekrar yaşlılar ekibi ataktaydılar. E, Lifty ile beraber Turya köşede. Lifty hata yapmamaya çalışıyor. Turya topu sektiriyor köşede. iki birlik üstünlükleri devam ederken Mayo önü boş. Roketi vurdu. Mayo'nun topu kaleye doğru yöneliyor. Ama Siege'de kalıyor top. Kaleye kadar yetişmiyor topu. Biraz geriden yaptı roketi.
O yönden e, yetişmiyor kaleye ama güzel bir roketti. Evet, e, Esto orada Lifty'yi geçebilecek mi diye bakıyorum. Esto derken bir e, pause geldi. E, sanırım ping sorunu. Evet, ping sorunu var Mario'nun şu an. E, düzeltecektir muhtemelen. Şu ana kadar benim e, gördüğüm kadarıyla e, Anubis ekibi e, iyi baskılı başladı maça. E, bu baskısını e, kırmayı başarabiliyor yaşlılar ekibi. E, atak çok iyi diyorum bu arada. Onu fark ettim. Neyse. E, yaşlılar ekibinin e, yine dedim. Bir dakika. Yaşlılar ekibi bu ataklarda e, kontra atağa yapmaya çalışıyor. O atakları durdurarak. Evet, gördüğüm şu ana kadar bu oyunda. E, <laughs> çok iyi diyormuşuz. Pardon. E, on ikinci sırada olan Yaşlılar ekibi, Anubis ekibi ise yedinci sırada, bunu söylemiştim. Tekrardan hatırlatayım. E, yedeklerde bekleyen kimse yok ve oyun tekrardan hareketlendi. Şu an e, Turya ile beraber bir atak tazeleme şansları olabilir mi derken bir hata geldi. Lima önüne alacak mı topu? Limao'nun vuruşu üç bir oluyor. Limao attı, üç bir oldu. Anubis üç birlik üstünlüğü yakalıyor. Farkı ikiye çıkardılar. Santra'dan bir tusu geldi yaşlardan ama sonucu, sonucu bulamadılar. Evet, Limao topu sektirdi. Lifty Limao paslaşması izledik orada. Siege yanında şu an. Siege orada hata yapmıyor. Lifty geriye Mayo'ya döndü defansına. Siege orada bir e, top sekti ama Turya kademede şu an hata yapmadı. Bir tusuyla uzaklaştırma şansı mı dedim ama o anda Siege topa dokununca tusu yapamadılar tabii. Son otuz saniyeye girerken üç birlik üstünlüğü devam ediyor Anubis ekibinin. Siege şu an köşede. E, Lifty orada Siege'i karşıladı. Turya rahatsız ediyor Lifty'yi. Son yirmi saniyeye girerken Lifty sektiriyor topu köşede. Çıkartabilecek mi? Esto orada Siege'e doğru döndü. Evet. Esto'yu aslında topla buluşturabilse yaşlılar ekibi gollerine gollerini atabilecekler derken bir atak başlangıcı olmuştu orada. Son saniyelere girerken Lima alıyor önüne ve skoru dört bir yapıyor. Tam son saniyeye girerken bir hata daha geliyor Yaşlılar ekibinden ve skor dört bir oluyor. İlk yarı dört birlik Anubis üstünlüğüyle sonuç, sonuçlanıyor. Sayın seyirciler, ikinci yarı birazdan başlayacak. Evet. Anubis Yaşlılar karşılaşmasında dört birlik Anubis üstünlüğü, Anubis üstünlüğü devam ediyor. İkinci yarıdan önce e, son düzenlemeler yapıyor, yapılıyor takımlarda. E, evet, ikinci yarı başlayacak. Evet. Lifty'nin vuruşuyla ikinci yarı başlayacak.
Evet. dört birlik üstünlükle başladı ilk yarı. Evet. E, şu an top Mayo'da. Mayo köşede Turya'dan geçmeye çalış, geçirmeye çalıştı. Topu geçemedi. Turya içeri açtı ama e, Esto orada topla buluşamadı. Lifty, Esto geldi Turya'nın yardımına. Turya'nın içeri açtığı top. İçeride Esto bekliyor. Orada e, bir hata gelirse Esto affetmeyebilir ama evet, e, top Turya'da şu an. Turya köşede, Esto'ya döndüğü anda Lifty araya girdi. Bir pas hatası geldi orada C H'den. Limao topu önünde buldu ama e, ikili kademeyle, ikili sıkıştırmayla bu hata savuşturuyor Yaşlılar ekibi. Yeni bir hata hazırlanırken Anubis ekibi paslaşmalarla geldiler şu an. Evet, Limao köşede şu an. Esto arkasında hemen onu rahatsız ediyor. Aradan geçen top Turya. Turya araya girerek pozisyonu bozdu. Siege aradan yollamaya çalıştı. Mayo'da. Mayo'nun pası Lifty'ye güzel. Orada güzel bir üçgeni kurdular ve Limao'nun vuruşuyla skoru beş bir yapıyor Anubis ekibi. Siege e, orada e, e, çabası başarılı olmadı. Yeterli kalmadı. Skor beş bir oldu. beş bire engelleyemedi Siege. Güzel paslaştılar orada Anubis ekibi. Evet. E, bu arada Esto, Estocolmo, Estocolmo. Estocolmo atıyor. beş iki oluyor. Orayı deldi adeta. Evet. E, Mayo'da bir ping sıkıntısı görüyorum. Estocolmo orayı adeta deldi ama Mayo'da da bir ping sıkıntısı mevcut. Evet. E, oyuncular tabii kendi aralarında konuşuyorlar. Evet. Ve maç tekrardan hareketlenecek. Esto'da kaldı top. Mayo, Mayo çekti. Turya'da kaldı Mayo'nun attığı pas. Mayo'nun ping sıkıntısı çok fazla. İleriye kadar gitti top. Derken e, Mayo, Mayo, e, gözüm şu an Mayo'da ama biraz e, hareketleri dengesizleşti tabii ping sorunu yüzünden. Top köşedeyken bir pause daha geldi. E, Lifty ve Esto köşedeler. Lifty daha yakın topa ama Limao tabii arkada bekliyor. Mayo'da e, bir miktar problem hala mevcut.
E, ama bir miktar da düzeldi aynı zamanda. Ben şu an buradan takip ediyorum. Bir miktar da düzelme mevcut tabii ki. Mayo'nun onayıyla maçı tekrardan başlatacaklar. Mayo'yu bekliyoruz. Skor beş iki şu an Anubis ekibi. Yaşlılar karşısında beş iki önde. İlk maçı da zaten altı üç kazanmışlardı. Yine denk, o maça göre denk bir, e, oyun görüyoruz sahada. Evet. İki takım da, e, yedeksiz bir şekilde geldiler. Maça bu üçlülerle devam ediyorlar. Bu üçlülerle bitirecekler maçlarını. Gördüğüm kadarıyla tabii son, yani bu dakikadan sonra bir değişiklik olur mu? Gelirse birileri tabii ki olması muhtemel olabilir ama şu anlık görünürde yok diyebilirim. beş ikilik Anubis üstünlüğünü tekrar hatırlattım dediğim anda maç tekrardan başladı. Evet. Turya şu an Esto'ya atmak istedi. Lifty girdi araya. Lifty Limao ile buluşturdu topu. Siege orada hata yapmadan Estocolmo ile buluşturdu topu bu sefer de. Esto'dan sıyrıldı top. Lifty ile sağ taraftan alt taraftan atağa başlayan Anubis ekibi Lima önüne alamadı. Turya orada çok güzel bir body yaptı. Önüne almasına izin vermedi Limao'nun. Tekrar bir atak tazeleme girişimi oldu Anubis'ten ama, e, başarısız kaldılar. Esto Turya'ya döndü. Turya'nın pasını da Esto değerlendiremedi. Şu an top Mayo'ya kadar geldi. Mayo köşede, Esto hemen bastırdı ona baskıyla. E, Turya ve Lifty yan yanalar çizgide. Turya arkadan çekti topu. Lima onu karşıladı. Turya geriye Siyege'e döndü. Siye şimdi pas atacak arkadaşını bulamayınca sektirmek istedi rakibinden ama top şu an zaten Estocolmo'da kaldı. Esto duvarda bir kere sektirdi. Evet, aradan geçen pas Lima ile buluşmuyor. Siyeş, Turya, Turya'nın pası Estocolmo. Estocolmo bu mükemmel pas boş geçmiyor. beş üç oluyor skor. Evet, Estocolmo düştü, geri geldi, hemen bir F beş attı tahminlerime göre. Ee, evet. Estocolmo geri geliyor. Düşüp geri geldi, bir tur attı. Esto bir daha düşüyor. Ee, sanırsam ki o da bir ping sorunu yaşıyor. Bunu düzeltme uğraşında kendisi. Evet, Haxball Club Türkiye'nin sevilen moderatörlerinden kendisi. Estocolmo. Evet, tekrardan sahaya yerleştirildi Esto. Sanırsam ki tarayıcı da değişmiş olması muhtemel. Evet. E, maç tekrar başlayacak. Anubis'in vuruşuyla. Top geriye kadar sekti. Mayo'da top. Mayo. Mayo Esto orada. Turya oradaydı ama Turya geriye sektirip döndü. Turya Lifty'den sıyrılmaya çalışıyor Turya. Mayo. Mayo sektirdi Lifty'ye. Lifty. Oo, bu sefer de Lifty kaydı.
Turya'dan mükemmel bir gol. Ben Lifty'ye bakarken nereye doğru kaydı diye bakarken Turya bu hatayı affetmiyor. Skoru beş dört yapıyor. beş dörtlük e, Anubis üstünlüğü hala devam ediyor. Ama e, Yaşlılar ekibi ise maça hala ortak olduklarını bildiriyor Anubis'e şu an. E, farkı bire indirdiler. Evet. Şu an Lifty ile beraber köşede top Siege orada hata yapmadı. Limao sektirdi topu Mayo'ya. Orada bir paslaşma. Turya'nın pas attığı yerde kimse yok. Mayo orada. Limao pas istedi. Turya ona çok güzel bir omuz koydu. Önüne aldı topu ama top şu an Siege'e kadar sekti. Siege sektirmek istiyor köşede sektirirken Limao orada hata yapmadı. Siege Limao mücadelesini izliyoruz. Kale boşken Esto güzel bir body ile önüne almayı başardı topu. Evet, e, Lifty Esto karşılaşmasını, mücadelesini izliyoruz şu an köşede. Lifty sektiriyor topu. Esto orada hata yapmamaya çalışıyor. Top Turya'ya kal-, Turya'da kaldı. Şimdi top açıldı Siege'le beraber. Orada e, hızlı seri paslar görüyoruz Anubis ekibinden ama başarısız oldu sonucu. Top Mayo'ya kadar geri geldi şu an. Mayo sektirdi duvarda. Lifty Turya karşı karşıya şu an köşeye kadar indiler. Lifty orada topu çıkarmak istedi ama Turya hata yapmıyor. Turya sektirdi. İçeriye göndermeye çalışıyor. Esto arkası dönük yakalandı topa. Bir hata yapacak mı orada Siege ama kademesini aldı. Evet, kademeyi aldı Siege. Mayo top Siege'de şu an. Siege aradan Esto'yu gördü ama Esto'nun sırtı dönüktü. Dakikalar beşe doğru yaklaşırken dört, dört, beş dörtlük Anubis üstünlüğü devam ediyor yaşlılar karşısında. Artık ikinci yarıdayız. Son dakikalara giriyoruz derken Limao vuruyor. Arda arda seri paslar sonucunda Limao'nun golüyle skor altı dört oluyor. Artık yavaş yavaş fişi çekmeye çalışan da bir Anubis var karşımızda. Top, top tekrar e, dokunuşla başladı. Lifty'nin vuruşu Siege'de kaldı. Siege sektirdi, aradan yollamak istedi. Lifty orada. Limao köşede, Esto yanında hemen. Limao Lifty'ye dropla bırakıyor topu. E, Esto'nun perdesi sonucunda top Siege'e kadar geldi. Orada sekerse tehlikeli olabilir diye yaşlar adına derken e, Esto'nun dokunuşuyla top ileri kadar açılmıştı. Şu an e, top Anubis ekibinin yarı sahasında derken şu an bir top kaybı daha yaşadı Anubis. Orada Turya köşede Lifty ile beraber. Turya Lifty mücadelesini izliyorsunuz sayın seyirciler. E, köşeden çıkan top Lifty topu sektirdi, aldı. Siege orada hata yapmıyor. Estocolm'a biraz geride kaldı ama e, Turya da topu aktaramadı Esto'ya zaten. Evet, belki orada görse aktarabilirdi. O ayrı bir olay tabii ki. Lifty pasını attı. Limao. Limao tek başına kaldı, attı golü. yedi dört oluyor skor. yedi dört Anubis öne geçiyor. Ee, yavaş yavaş yaşlılar ekibinin Umutlarını söndüren golü Limao atıyor. Skor yedi dört sayın seyirciler. Bu arada mükemmel bir çalım denedi orada Limao. C H tecrübesini konuşturup bu hatayı yapmadı. Ee, yoksa golle karşı karşıya kalacaktı. Mükemmel bir gol geliyor Lifty'den. sekiz dört oluyor Lifty köşede çok güzel çekip topu golle buluşuyor. sekiz dört oldu. Lifty e, alev alev yanıyor şu an desek yeridir. Lifty'nin golüyle skor sekiz dört oluyor. Artık yaşlar ekibi tamamen oyundan kopmuş gibi oynasa da son dakikaya girdik. C H orada hata yapmıyor. Esto önüne almaya çalışıyor topu. Mayo karşıladı onu. Top tekrar Mayo'da. Mayo Lifty paslaşmasını izledik orada. Top Esto'da. Esto ileri Turya ile oynamak istedi. Turya içeriye döndü. Esto Turya'ya döndü. Mayo'da kaldı top. Mayo çeldi topu. Evet, şu an Lifty ve Turya köşedeler. Son otuz saniyeye girerken e, Yaşlar ekibi son şanslarını deniyor. Fark dört olmasına rağmen Yaşlar ekibi ataktalar. Evet, e, Turya çok güzel bir şekilde sıyrılıyordu Lifty'den oradan. Hata yapmadı Lifty, geriye döndü Mayo'ya. Son on saniye girirken Lifty köşede artık zamanı oynuyor. Evet, e, oyun devam ederken artık son saniyeler. Anubis Yaşlar karşılaşmasında e, ben maçı size sundum. Ben Bozinterna. yedi sekiz dört özür dilerim. Anubis üstünlüğüyle maç sonuçlanıyor. İki takımı da tebrik ediyorum. İlerleyen dakikalarda diğer maçlarda görüşmek üzere. İyi geceler herkese.